Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Hikayesi. Halil İbrahim, keşke o hatayı yapıp Sıla'yı kaybetmeseydim. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haber akışımıza göz atmadan önce videomuzu izleyin. En sevilen isimlerden Halil İbrahim Ceyhan, Türk televizyonlarının gündemine bomba gibi düştü. Son ifadesi. Uzun süredir sessizliğini koruyan oyuncu, şu ifadeleri kullandı. İlk kez eski sevgilisi ve bir süredir aşık olduğu adam hakkında. Sıla Türkoğlu. Yıllar süren sessizlik sona erdi ve Halil İbrahim Ceyhan duygulandıran bir itirafta bulundu. Keşke o hatayı yapmasaydım, keşke Sıla'yı kaybetmeseydim. Başarılı oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yolları Emanet adlı günlük televizyon dizisinde çarmıha gerilmişlerdi. Ekranda ortaya koydukları kimya, izleyicilerin dikkatini hemen çekti. Hala perde arkasında başlayan yakınlık, zamanla büyük bir aşka dönüştü. Rağmen çift ilişkilerini hiçbir zaman kamuoyuyla paylaşmasa da hayranları birlikte olduklarını varsayıyordu. Tatiller. Birlikte, aynı nesneleri paylaşarak ve birbirinden uzakta geçirilen duygusal anlarla. Kamuoyuna yansıyanlar bu aşkın sessiz ama güçlü bir şekilde sürdüğünü gösteriyordu. Ama her aşk gibi onlarınki de bir ayrılıktı. Sıla Türkoğlu'nun ani gidişi. Projeden ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yalnızlığından hem dizi hem de onların ilişkisi. Sıla'nın başka bir projeye geçmesi ilişkilerinde ciddi bir değişikliğe neden oldu. Halil, o dönem sessiz kalmayı tercih eden bu ayrılık hakkında ilk kez konuşan kişi şu oldu. O dönem kariyerimde bir dönüm noktasıydı. Evet, aynı şekilde. Ama bilmediğim bazı şeyler vardı. Onları iyi yönetmek. Kıskançlık, ego ve gurur. Hepsi bir araya gelince kaçınılmaz son geldi. Keşke o hatayı yapmasaydım. Yıllar sonra gelen bu hikaye çok sayıda insanı heyecanlandırdı. Halil İbrahim Ceyhan sözlerini şöyle sürdürdü. Bugüne kadar çok fazla deneyim yaşadım ve çok fazla insanla tanıştım. Ama ben hiç görmemiştim Silas gibi biri. Gözlerinde bir ışık vardı. O sadece bir kadın değildi. O benim için bir ilham kaynağıydı. Geriye dönüp baktığımda bunu hak etmediğimi anlıyorum. Onunla paylaşacağım hayatı gururumla takas ettim.
En büyük pişmanlığım bu. Halil'in samimi açıklamaları gündemi sarstı ama şimdi gözler Halil'in üzerinde. Sıla Türkoğlu'na. Güzel oyuncu kariyerinde hızla yükselmeye devam ediyor. Ve şu sıralar yeni dizisiyle ekranlara damgasını vuruyor. Sıla. Halil'in yorumlarına henüz yanıt vermeyen, yalnızca bir paylaşım yapan. Sosyal medya hesabından anlamlı bir paylaşımda bulunan sanatçı, bazı şeyleri affediyor olsam bile, affedemiyorum dedi. Onları geri almak için. Taraftarlar bu sözleri Halil'e atıf olarak yorumladı. Röportajın son bölümünde Halil İbrahim Ceyhan da itiraf etti. Sıla'nın yeni projelerini takip ediyorum. Her gördüğümde gurur duyuyorum ama bir yandan da acıyorum. Ben onunla değilim. Ben bunu destekleyemem. Onun en iyi halinde değilim. Çok zor bir duygu. Canım a.